Merhaba, şimdi köfte yapıyorum. Malzemeleri koydum. Ee, ek, ekmek, yarım kilo kıyma, ondan sonra kırmızı biber, e, soğan, maydanoz, salça koyacağım. İki tane de yumurta.
Lendirdi. on dört Şubat Sevgililer Günü'nün yaklaşmasıyla da tatil rezervasyonları yeniden artışa geçti.
İç turizmde hareketlilik Şubat ayında da Sevgililer Günü'yle devam ediyor. Bu özel günü değerlendirmek isteyenlerin rezervasyonları hız kazandı.
O hafta e, paket turlarımızın e,
Köfteler hazır. Şimdi kızartma işlemine geçeceğim. Şimdi köftelerimi koyuyorum. Zeytinyağıyla pişiriyorum. Az biraz yağ koyuyorum. Köfteler kendi yağıyla pişiyor.
Dibi tutacak. Kapattın mı Murat altını? He.
Niye altı?
Dibi tuttu. Bunu.
Ben kapalı sanıyorum altını. Video çekiyorum. YouTube'a yayınlayacağım ya. Kendi reklamı yapmak için. Köfte siparişiniz olursa e, yazın, yaparız. Köftemiz hazır. Köfte, bulgur pilavı, yanında salata.
Fatih karıştırmıyor.
Gölge, gölge yapıyorum. Kenara çekildim.
Fatih daha önce de karıştırmasaydı böyle olmazdı. Neyse, ben anneme gidiyorum. Haber vereceğim. Evde hazırlık yapsınlar. Sen seviniyorum sanıyorsun ama yağlıyorsun Doğa. Ben seviniyorum. Ama boşandığım için değil.
Afiyet olsun.
Gittiğin için.